Top mid.
Bak bu flash'ı Jett'ten öğrendim.
Gel sana bir flash öğreteceğim bak gel.
Ben de. İşe yaramıyormuş.
Sağda da sağda sağda sağda.
Tamam bak. Senin yalanını sik.
Oy onun s**eyim. Oğlum.
Bana kurt geliyor, kurt geliyor.
kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıldır.
Aa!
Bu ne oğlum, ben nasıl kill aldım?
Amına koyayım, adam yedi yüz elli level, yedi yüz elli. Karşıda altı yüz on, onlar ne yapıyor?
Oğlum adam geçmiş ya, onun Allah'ına küfür mü gelsin kanka, onu mu
Sakin ol, sakin.
Allah'a küfür mü? Amına koyayım, ne yapıyor?
Belki Deadlock oradan gelmişti.
Vurmayın abi.
Amına koydum onu.
Kayo sen ölürsen el gider bak, onu söyleyeyim.
Ben öldüm bile. Of.
Helal. Vur lan sen de. Bak sen. Bizim eve gitti amına.
Kandırdı beni.
Pezevenge bak sen.
İzle.
Çıktım vurdum. Buradan bak, buradan, buradan, kutudan, kutudan. Kutudan hesap et. Evet şimdi vur öyle. Ben bir.
Drone atıyor Samet. Drone'u benim için kır.
I'm just a kid who's four each day.
Senin ananı s**. Abi ben bıçak atacağım. Sizin ananızı sikerim.
Bir açıp bakmam lazım.
Neyi?
Vizontele'yi.
Nasıl açmak yani?
Amına koyayım. Duvara atıp bıçak atacağım. Duvara atıp bıçak atacağım. Oğuz gel. üç, iki.
Hocam, hocam çok kötü şeyler görüyorum orada.
Ananı sikim, kimse yok.
One enemy remaining.
Yani bu bu Bana flash atacak. Atmadı. Bana flash atacak. Atmadı. Bana flash atacak. Atmadı. Dur dur. Dur dur şimdi bıçak atacağım ona, bıçak atacağım. Sikerim ananı.
Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something.
Hayır hayır.
Aynısı bende de var lan. Al lan bu ne?
Target locked.
Bak bakayım bu ne?
Yazıklar olsun Sova.
Sana amına koyayım.
Eğimimi bozmak istemedim, sana güvendim.
Vay amına koyayım, ne sandı beni.
Kardaymış lan orospu.
Bak şimdi izle, izle Reis'i. Bak.
O P çocuk oğlum.
Duvarın orada da var, benim duvarın orada bizim.
Dur dur dur. Pes etti bak.
Minik.
Ananı sikim. Neredeyim?
Ünlem de var kocaman minik.
Kanka tekrar tekrar başlayın başlayın.
Arkan var, arkan var.
Yok öyle değil oğlum, spikerlik yap.
Ünün var.
Seyirci attı.
Kanka böyle. Oh shit. I like it. Oh, bro. I'm so sorry about that.
Boys, boys.
I'm really sorry about that.
Ana.
Senin amına koyayım, sen mi geldin karşıma? Amına koydum onu.
Oğlum bak, Twilight abi yedi yüz kırk beş level. Şimdi tracker'dan baktım. Adamın iki bin derecesiz maçı var, bin dokuz yüz ranked maçı var.
Sen daha deminki Cypher mısın?
Adamın derecesiz maçı ranked'dan daha fazla. Evet evet.
O kanka bende isimler kapalı amına
O adam benden beter. Tamam boş ver, adam benden beter, benden beter.
İlginç.
Adam bak sadece şunu söyledim. Çimene dokun, obezsin dedim, bir de şey yaptım. Ee, annenin kredi kartıyla V P ve pizza yiyorsun değil mi dedim. Adamlar bütün maç boyunca anlamı söyledi. Bütün maç boyunca kesintisiz bak. O yüzden trollüyordum oğlum ben. Ya abi dodge'lama Twilight abi ya. Kötü rap yapıyordun zaten, mutelemiş falan filan. Aa, onlar, bunlar, Aşağıdaki evet o aşağıdaki de abla abla abla.
Bunlar da mı aynı? Bunlar mı oğlum bunlar? Bu nasıl denk geldi amına koyayım? Kafayı yiyeceğim şimdi.
Let's make them dance.
Spike drop.
Last player standing. Flawless.
Got the spike.
Spike down mid. Defenders
İsa senin amına koyayım.
Evet o bıçak. Ya oğlum. <laughs> Ağlayacağım. Ra- Roza Dip. Roza Dip.
Erirken avuçlarımda ben unutuyorum. Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum.
Çekti çekti.
Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben.